Arkadaşlar bugün sizlerle tek renk challenge yapacağız. Bu challenge uygulamak için Talha'yı buraya davet ediyorum. Hoş geldin Talha.
Teşekkür ederim kardeşim.
Şimdi Talha mavi rengi temsil edecek. Bense yeşil rengi temsil edeceğiz.
Kardeşim.
Şimdi şöyle bir şey var. Paketi yeşil olan.
Bir kışlık bir yazlık.
Mesela evet.
<laughs>
Mesela ben paketi yeşil ne varsa kabulüm.
Üşüyorum. Ver şuradan.
Bunda da alacağım paket mavi ne varsa o da kabul. Şimdi
Aga şeyine döndü Talha.
Düştüm mahpus damlarına.
biz marketten gidip yiyeceklerimizi alıp gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Talha ile gidip marketten yiyeceklerimizi aldık. Dışı yeşil mesela, içi fark etmez, sarı olsun, kırmızı olsun fark etmez dedik. Biz dışı yeşil dedik. Talha için de mavi geçerli. Şimdi arkadaşlar ilk ben aldıklarımı göstereyim. Şimdi tamam, aldıklarını göster sırasıyla.
Hayır ben. Marka vermeyelim, bu böyle bir şey. Cips.
Verdim.
Sonra bir tane bisküvi. Bir tane daha bisküvi.
Boreo.
Marka verdin yarra.
Evet.
Bu pop cake. Bu başka bir şey.
Okey.
Gofret işte.
Wanted.
Bu benim işime çok yarayacak. Sakız.
Sakız.
Bir de böyle gofret var.
Evet arkadaşlar, şimdi ben açıyorum.
Ben az şey oldu sanıyordum. Mavi bayağı şey vardı.
Cips.
Ama bizde içi mavi olan
Krax. 7 tane almış.
Krax. Abim az almış.
Bir çikolata.
Vah! Gıda boyama getirmedim.
Bir çikolata daha.
Oha. Niye
Bir hoş beş. Bir de popkek.
hava mı atıyorsun lan? Evet.
Evet arkadaşlar, sırası
Kaç eşya oldu Talha'da? 1, 7.
Bende 7 tane oldu. 2, 4, 6.
benim 6.
Sende 2, 4, 5.
Niye derseniz param sınırlıydı benim. Param <laughs> 25 kuruşunu yapacağız.
Benim 25 kuruşum arttı, verebilirdim.
Şimdi tadımlara geçelim sırasıyla.
İlk.
Tala ilk.
Nedense hiçbirinin içi mavi değil ya da başka bir şey değil.
Benimkisini de hiç bilmiyorum.
Şimdi ben bu cipsleri şöyle patlatmayı çok seviyorum.
Şimdi
Evet, içindekilerin hepsi mahvoldu. Normal cips. Kamera arkasına da verelim.
ben yiyeyim.
Kamera arkasına da verelim.
Yok sağ ol.
Evet.
İstemediler.
Ben Müslümanım.
Buyurun arkadaşlar, buyurun.
<laughs> Abi reklamcı gibi yeme hadi.
Evet.
Çok seviyorum.
Yeter ha. Kaç tane yedin?
Magnum'un yerine hıyar. <laughs> Tamam hadi.
Reklam filmi çekiyoruz arkadaşlar.
Sıra Talha başka bir şey. Ne?
Kamera arkasında çok kişi var.
Aldı boş bir şey.
Onlar çok emek gösteriyor. Buyurun.
15 kişi. 1 milyar dolar kişi var.
20, sayamıyorum şu an kaç kişi olduğunu. Bir tane daha al.
Ben almayayım.
Aynı şeyin yeşilinden bende de var. Açıyorum.
Siyah giyecektim. Hepsi siyah yalnız içindekiler.
Ben dedim siyah yiyeyim, yok.
Buyurun arkadaşlar.
Sağ.
<laughs> Takas yapalım bir tane.
Bakayım. Dokun.
O yeşil.
Aa! Ölüyorum arkadaşlar dokunucu. Olmuyor. Dokunamıyorum. Bence bunlara
Ben güzelleri seçeyim. Aralarında şu an ilk cipslerde güzel Ruffles'tı. Şimdi ama neydi? Go abimki yeşil hoş beş.
Hoş beş. 1-1 durum yani. Şimdi Talha bir şey daha seçeceğim.
Talha.
Ben Oreo çok güveniyorum.
Ben de Crux.
Oraya.
Hangisine oy veriyorsun?
Bunlar tadına bakmam lazım.
Bir de yani şey.
Ben pirinciyim.
Bir de süt olsa var ya.
<laughs> Bir tane.
Süte böyle bandıracağım böyle.
Takas yapar mı bir tane?
Hayır. Öyle.
Ha? İki tane verin bak.
Ben bunları gıda boyasıyla yaparım. Sen şura bırak.
Al al.
Dokunamıyorum.
Aha.
Bu videoyu bozuyor arkadaşlar.
Talha 2-1 oldu.
Bence
Seninkine de bakayım.
biraz <laughs> sonraya da kalsın. Çünkü bunun sonrası da var. Yediklerimizi şöyle arkaya.
Talha 2-1 oldu. Şimdi Talha aç.
Sonra bu bana çok yardımcı olacak.
Bence onu en son aç.
Yani yiyoruz bu kadar.
Azim kokmasın.
Ben lokmalık, bu ne lan? Bir şey.
Onun karşılığında aynı şey. Benimkisi yeşil.
Aynıdır yani. Ne olacak ki şimdi?
Ah, abimki sarı.
Benimkinin üstü beyaz. Böyle.
Limonlu. Bununki de çikolatalı.
Bunda kime puan veriyorsun?
Hindistan cevizi var.
Bunda kime puan veriyorsun?
Allah. Bir şey olmaz lan. Helal olsun.
Ama yarısından çağırana verdik ama neyse.
Ne olmuş lan? Çok emek gösteriyorlar arkadaşlar. 2, 4, 6, 8. Şu an 20'den fazla kişi var arkadaşlar.
Evet şimdi sen.
Çok emek gösterdiler.
Ben bunu deneyeceğim. Fıstıklı.
Şu an abim 2-2 oldu.
O zaman ben de bunu deneyeyim. Evet, BİM'den aldığımız en ucuz şeyler.
2-2.
Buyurun kamera arkasına da verelim.
Bak fıstık diyorum lütfen.
İşte.
Şu an 2-2.
Beni göstermiyorsun arkadaş.
Fıstığın tadı da bir başka oluyor ya.
Anteplik.
Anteplik ağam biz.
Talha Hataylı.
Herhalde bu videodan sonra tuvalette patlıyoruz.
<laughs>
Patlıyoruz.
Sabaha kadar sabah.
Annem diyecek ki çık artık çık. Ben de diyeceğim sabaha kadar buradayım.
Abim
Benim son mantım kaldı.
3-2 yaptı.
Oley.
Benim mantıdım.
Benim mantım. Ben bunu yeneceğim.
Ben bundan hiçbir zaman bundan başka yemedim. En sevdiğim bu.
Şimdi benimki içi çikolata dolgulu. Sanırım Rıdvan bunu seçecek.
Benimkisi Hindistan cevizi.
Bu arada Talha'nın da hesabı var. Abone olun. İsmini söyle Talha, YouTube hesabının.
Ama ben fazla çekmiyorum ya video. En son...
Şarkı besteledi, onları gönderiyor.
Evet. İşte orada reklamı yaparım. Meraklı ve akıllı YouTube kanalı arkadaşlar. Yeni albüm yolda arkadaşlar.
Slenderina.
Yeni albüm yolda.
Evet, şimdi ben bir tane verdim Rıdvan'a.
Ben bak ya.
3-2 ben yeniyorum.
Ben yazacağım bunu. Çok güzel çünkü. İçten patlamalı.
Abimki de fena değil.
Fena değil ama benimki fena. Eminim ona isteyeceksiniz.
Evet.
Dişim ağrımaya başladı.
Çikolatasından değil. İçinde Hindistan cevizi bol. Onun için 3-3.